Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bu madde Türkiye'de yüz binlerce tütün üreticisinin yakinen ilgilendiren bir madde. Onun için çok önemli. Ben Adıyaman milletvekiliyim. Tütünün başkenti olan bir ilin milletvekiliyim. Tütün parasıyla okuduk, avukat olduk. Şimdi de parlamentoda, milletin meclisinde milletvekiliyiz. Benim gibi Anadolu'da yüz binlerce insan var. Tütünle, tütünden elde edilen kazançla okuyan, milletine, ülkesine hizmet eden yüz binlerce, milyonlarca insan var. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de tütün bir gerçekliktir. Türkiye'de tütün dış dünyada ülkemiz için önemli bir stratejik üründür. Ancak biz bu ürünü bu parlamentoda özellikle AK Parti döneminde çıkan kanunlarla tek tek yok ediyoruz. Değerli arkadaşlar, 2017 yılında bu parlamentoda bir kanun çıktı. 2017 yılında kaçakçılık kanununa eklenen bir madde ile yetki belgesi almadan tütün satan, satışa arz eden, bulunduran, nakledenlere 3 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası getirildi. Buna paralel olarak da tek başına içim özelliğine sahip tütün üreticilerin kuracağı kooperatiflerin tütün alımı, satılması, pazarlanması için de bir değişiklik yapıldı. Buraya kadar tamam. Kooperatiflere ilişkin kanun çıkarıldı. Ancak bu saate kadar bu kanuna paralel olarak çıkarılması gereken yönetmelikler ve diğer kanunlar maalesef çıkarılamadı. İlgili mevzuat çıkarılamadığı için de bugüne kadar üretici kooperatifini kuramadı. Üreticiler kooperatif kuramadıkları için de şu anda ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacaklar. Zaten kooperatifler ve bu süreç tamamlanamadığı için bu yasanın yürürlüğü 2018'de ertelendi, 2019'da ertelendi ve en son Temmuz ayında yürürlüğe gelecek. Şimdi görüşmelerini yapmış olduğumuz teklifte ne var? Burada hukuka karşı hile var arkadaşlar. Ben yıllardır cezada çalıştım, avukatlık yaptım. Kanun maddesini ikiye bölerek tütün kısmını erteleyelim. Tütün ticari amaçla şu gördüğünüz Adıyaman tütünlü, bu sarmalık tütünü, bu gördüğünüz milli ve yerli bir tütün. Şu gördüğünüzde boş makaron. Bu tütünü bu makaronun içine koyan, satan, satışa arz eden ve bulundurana da 3 yıl hapis cezası verilecek şekilde bu maddeyi yürürlüğe girsin diye teklif ediyorsunuz. Özellikle iktidar vekillerine sesleniyorum. Değerli arkadaşlar, bu büyük bir travmaya yol açacak. Hepinizin hafızalarında bir baklava çalan çocuklara verilen hapis cezaları vardı ya. İşte aynı şekilde bir paket sigara satan bir kişiye 3 yıl hapis cezası hangi vicdana sığar? Hangi hukukla açıklanabilir? Hangi ölçülük ilkesiyle açıklanabilir? Zaten cezanın kendisi fahiş. Bu cezanın yürürlüğe girmesi yüz binlerce insanın cezaevine girmesini yolunu açacak. Burada bir de kanunu çıkarmayan sizlersiniz. Bakanlık çalışmamış, Tütün Üst Kurulu çalışmamış, yönetmeliği çıkarmamış. Kabahat kurumlarda cezayı siz çıkarıyorsunuz, çiftçiye çıkarıyorsunuz. Bu nasıl bir vicdan değerli arkadaşlar? Bu büyük bir travma yaratır. Onun için şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu partimizin önergesine hep birlikte sahip çıkalım. 2022'ye kadar kanun maddesini bir bütün olarak ertelemek lazım. Siz şu anda değerli arkadaşlar tütün sarılmadan, makarona doldurulmadan tüketilecek bir madde değil. Adamın önüne yemeği koyacaksınız, elini arkadan kelepçeleyeceksiniz, yemek ye diyeceksiniz. Yok böyle bir şey. Bu madde bu haliyle kanunlaşırsa Türkiye'de yüz binlerce tütüncü mağdur olacak. Bu açık ve net. Parlamentoda çok değerli hukukçular var, avukatlar var. Bu kanunun bu şekilde uygulamada büyük sıkıntılar çıkaracağı kesin. Efendim ticari amaçlı olursa olur. Arkadaşlar ticari amacın kriteri ne? 5 paket mi? 3 paket mi? 50 paket mi? Ne? Yok öyle bir şey üstadım. Yok, Yargıtay'da böyle bir karar yok. Bir paketi satan, ben şu anda Sayın Başkanım, ben şu anda size şu gördüğü elimdeki tütünle makaronu satsam karşılığında 5 lira verseniz ben 3 yıl hapis cezası yiyeceğim. Öyle işte ticari amaç. Arkadaşlar bakınız var böyle bir şey. Burada
Top. Sayın milletvekili, bir dakika, bir dakika.
eğer bir kişi bir paket sigara satarsa, bak satmak nedir? Ticarettir arkadaşlar. Ya ticaret satıyor, adamın geliri bu arkadaşlar. Biz bu tütünü satılarak bundan elde edilen parayla okuduk. Çiftçi tütünü satmayacak da işte emekle üretilen Adıyaman tütünü.
Yerli ve milli Çelikan Ovası burası. Bakınız bu Çelikan Ovası %90 AK Parti'ye oy veren bir yer. Tek geçim kaynağı tütün, tütün. Değerli arkadaşlar, yapmayın, yazıktır, günahtır. Yapmayın, yazıktır, günahtır. Kanunu çıkarmadınız. Kooperatiflerin önündeki engelleri kaldırmadınız, yapmadınız. Şimdi 2 Temmuz'a kadar çıkaramayacaksınız arkadaşlar. Kooperatif kurulacak, binasını ne zaman yapacak, makinasını ne zaman alacak? Nasıl olacak bu iş? 20 günde nasıl olacak? Bu yasayı hemen yürürlüğe girsin diye teklif veriyorsunuz değerli arkadaşlar. Gerçekten makaronla bir alakası yok Sayın Bakanım. Hiç alakası yok. Vergi kaçakçılığıyla alakası yok. Yasal düzenlemeyi yapmayan iktidarınız kanunu çıkardınız. Diğer kanunları çıkardınız.
Peki, teşekkür ederim. Peki, teşekkür ederim Sayın Milletvekili. Toparladım. Ben süre de tanıdım size. Buyurun. Buyurun. Peki. Şimdi önergeyi oylarınıza sunuyorum. Sayın Milletvekili, buyurun yerinize. 5 dakika geçti ya. Ayıp ya. Şimdi bir de anladım ama.